Karadeniz, Marmara. Marmara çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Dillendirmek istemiyorum. Fakat özellikle Mars'ın aslan geçişi ne diyorum? Kuzey Anadolu fay hattımızı ve Toros'u fazlasıyla işaret ediyor canım arkadaşlarım. Marmara, Ege koridoruna da bunların iz düşümünü görebiliriz. Ki yine Ikarus varsa Ikarus'a
Stresli bir dönemi özellikle ülkemdeki her ne kadar Mars Aslan'a geçişte Kuzey Anadolu bölgesini, Torosları işaret etse de 18 Haziran'a kadar diye video yapmıştık. Fakat incelediğim gökyüzü açılarında bunları daha önce de bahsettim. Bu bölgeleri aslında Ocak, Şubat gibi de yazdım X platformunda sevgili dostlar. Yine kısacası bu bölgeler ön plana çıkabilir. Bakalım, takipte kalalım. Diyarbakır çevresi illeri, Urfa ve çevre illeri, Hatay ve çevre illeri umuyorum bizi şoklayabilecek, hani böyle üzebilecek haberler alacağımız gündemlerdedir.
Canım arkadaşlarım. Nisan, Haziran'a kadar da böyle bu gök kubbede Mars Aslan geçişiyle itibaren ki bizim ülke astroloji haritamızda zorluya zorluya geçişler yapacak sevgili arkadaşlar. Bu yıl ülkemizin de 5. evi yükseldi 17 Haziran'a kadar. Hassas formüllerle de olduğu için mesela sismik hareketleri de üzgünüm. Dünya genelinde de tabii ki bolca, bizim ülkemizde de ufak ufak da olsa hoplatıcı Mars, heyecanlandırıcı Mars, ateşlendirici doğada üzgünüm konuşabileceğimizi önümüze getiriyor sevgili dostlar. Dediğim gibi ülkenin güneşiyle
Bu muhasebe dolunayında mağdur edebiyatını bırakın. Başınıza ne geliyorsa kendiniz istediğiniz için, arz ettiğiniz için bulduğunuz talep dolunayıdır. Dönüştürücüdür, yapılandırıcıdır ama risklidir. Kolay olmayacak krizlerle gelen değişim dönüşümleri anlatıyor. Bizim ülkemizin geleceği açısından hayli hareketli bir dönemi işaret ediyor arkadaşlar. Sismik hareketi de üzgünüm söylüyorum işaret ediyor. Kendinize iyi bakın.
Rahatsız ediyor. Bakın sismik hareketten çok bahsetmek istemiyorum. Her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Benim derdim PR falan değil. Şimdi buraya derim büyük deprem, büyük deprem mi geliyor? Yani ben daha çok sevgili arkadaşlar, evet jeodezik haritalarla çalışıyorum. Şüphesiz son söz, evet sismik hareket riski olabilir mi? Evet olabilir ki uzunca sürede olacak. Ülkemizin anlatıyorum ama son söz Rab'be aittir. Bölgesi dikkatimi çekenleri yazıyorum. Yani Doğu dersin batıyı ki Kuzeybatı Anadolu bölgesini işaret eden Mars Aslan'a bir geçtiğinde sevgili dostlar Ekim 2023
yani 20'sinden itibaren hemen yine bir haritayı çevireceğim. Ben dünya astrolojisinde heliosentrik bakış açısında mutlaka canım arkadaşlarım Uranyen astrologda olduğum için bir hassas formülleri, çünkü bu dünya geneline de yapacağımız bir yorum. Gerçekten artı 6 üzerinde 7 üzerinde depremleri duyabileceğimizi de işaret ediyor. Bakın duyabiliriz. Duyacağız diye de bir şey yok. Son söz şüphesiz Rab'be aittir. Hep birlikte bakalım. Niye böyle bir yorum yapıyoruz?